Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde sizlerle Past Perfect Tense'in cümle yapısını ve kullanım alanlarını öğreneceğiz. Yine bir tablomuz var. Tablomuzla ilgili ilk söyleyeceğim, bütün kişi zamirleriyle aynı yardımcı fiili kullanıyoruz. Olumlu cümle yapısında the film had started before we arrived at the cinema. Yardımcı fiilimiz had ve fiilimizi past participle yani verb 3 formunda kullanıyoruz. Olumsuz cümlemizde the film hadn't started before we arrived at the cinema. Soru cümlemizde had the film started before we arrived at the cinema. Yardımcı fiilimizi cümlenin başında kullanmayı unutmuyoruz soru cümlesinde. Peki past perfect'i hangi durumlarda kullanıyoruz? Geçmişte birbiri peşi sıra tamamlanan eylemlerden en önce tamamlanan eylemi past perfect tense ifade ederiz. Talking about actions that happened before something else at a specific time in the past. Hemen örnek cümlemiz geliyor. Anthony had met Ryan before you introduced him to us at the party. Örnek cümlemizde ilk tamamlanmış eylemi had met olarak ifade ettik. The team lost many of the games because they had not practiced enough. Yine ilk tamamlanamamış aslında eylemimizi yine burada past perfect olumsuz olarak kullanarak ifade ettik. Devam edelim. Geçmişte belirli bir zaman diliminden önce tamamlanmış eylemler. For actions happens before a specific time in the past. Hemen örnek cümlelerimiz geliyor. She had established her company before 2008. 2008'den önce şirketini kurmuş. Prior to the trip she went on last year, Lucy had never been to Europe. İlk tamamlanan, daha doğrusu nasıl sıraladık eylemimizi? Geçen seneki yolculuğuna kadar Avrupa'da bulunmamıştı. Koşul cümlelerinde type 3 conditional for unreal or imaginary situations in the past. Örnek cümlelerimiz gelsin. If she had saved enough money, she would have bought a new bicycle. Koşul cümlelerinde if clause'un olduğu bölümde had verb 3'yi kullanıyoruz. If it had been a huge explosion, the number of casualties would have doubled.
Devam edelim. Geçmişle ilgili pişmanlıklarımızı ifade eden wish ve if only yapıları ile wishes and regrets about the past. We wished we had purchased the winning ticket. Keşke kazanan bileti biz alsaydık. If only I hadn't lost her phone number. She must think I am so rude for not calling her. Keşke telefon numarasını kaybetmeseydim. Dolaylı anlatımda simple past tense ile ifade eden ya da simple past tense içeren cümlelerin aktarımında yine past perfect'i kullanıyoruz. Reporting past events. The teacher asked if we had studied for the exam. Peter said that he had seen Jane at the library a few days before. Bu cümlelerin en önemli özellikleri dolaylı anlatımdan önce direkt anlatımda simple past tense içerir ama biz onları yine dolaylı anlatıma aktarırken past perfect tense'i kullanırız. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.